Az önce konuştuğuma hoş geldiniz. Yine bir salı akşamı canlı yayında karşınızdayız. Sevgili seyirciler, birkaç hafta önce bir üniversitede yaptığı konuşması olay oldu. Ee, AK Parti'den ihracı istendi ama o ihracın istenmesine fırsat vermeden kendisi istifa etti ve uzun süre Türkiye ona konuşmaya başladı. Ee, aslında önemli bir isim, yani e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın çok yakındaki bir isim, iş insanı olarak uzun yıllardır çok tanınan bir isim. Açıklamalarıyla da her dönem çok olay olmuş biri. İş insanı Ethem Sancak bugün konuğumuz. Ethem Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Çok iyiyim.
İyi misiniz?
Çok şükür.
Şimdi aslında sizi Türkiye'nin tanıması AK Parti döneminden çok daha önce. Yani ben kendi ailem bu işlerin içinde olduğu için biliyorum. Siz e, sağlık sektöründe çok uzun süre faaliyet gösteren ve hatta iki bin birde mi iki binde mi yanılmıyorsam, yani o dönemki Türkiye'nin en büyük satışlarından bir tanesi yapıp iki milyar dolara kendi ecza grubunuzu yabancılara satmış birisiniz.
Evet.
Esas sağlık sektörüyle başlıyordum. Bize bir anlatsanıza, Ethem Sancak'ı biz ilk nereden tanıyoruz?
Ya şimdi ben gençlik yıllarımda tanınan popüler bir gençlik lideriydim. Ee,
Ben oralardan tanımıyoruz yani. Popüler gençlik lideri olarak tanımıyoruz biz.
altmış sekiz kuşağının etkisiyle gençlik hareketlerine liderlik ettik uzun bir süre. Siyasetle uğraştım.
Mao'cuydunuz değil mi siz?
Ee, yani başta değildim. Başta dev gençliğiydim. Sonra e, Doğu Perinçek'le tanıştıktan sonra da e, Mao'yu öğrendim ve Mao'cu diye biliniyordum. E, Doğu Perinçek'in Türkiye İşçi Köylü Partisi'ni uzun süre yönettim. İstanbul e, Yönetim Kurulu üyeliği, hatta sekreter. Sonra Diyarbakır İl Başkanlığı'nı yaptım. Son zamanlarda darbeden bir süre önce de Merkez Komitesi üyeliğine seçiliyordum. Sonra darbe oldu. E, siyaset bitti benim için. İş ararken bir eczacı arkadaşım, hemşerim vasıtasıyla ilaç dağıtım işine yönetici olarak girdim.
seksenler.
E, seksenler. Sonra küçücük bir ecza deposuydu. Yani o zaman üç yüz tane ecza deposu vardı. Biz sondan ikinciydik. Şişli'de küçük bir yerde, Hanımefendi sokakta. kırk elli eczaneye hizmet veriyorduk. Sonra ben genel müdür olunca bunu büyütmeye başlattık. dört beş yıl içerisinde Türkiye'nin ilk beş büyük deposundan haline geldi K O S.
İktidarda kim var o zaman?
O zaman iktidarda Mesut Yılmazlar vardı, Çiller vardı.
Onlarla aranız nasıl?
Ya benim onlarla pek şeyim yoktu. Daha çok e, sosyal demokrat e, cenahtaydım ben. E, zaten seksenden sonra e, SODEP'in kurucuları arasında idim. E, İbrahim Cevahir benim çok yakın arkadaşımdı. Abimdi. Altlı üstü işlerim, iş yerlerimiz vardı Koz'da. E, Ok Meydanı Hastanesi'nin karşısında. Cevahir İşhanı'nın alt katındaydı benim eczane deposu. O da üstteydi. Çok haşir neşirdik. Hısımlık da var aramızda zaten.
Ee, onunla beraber işte Erdal İnönü'nün ikna edilmesi, SODEP'in kurulması süreçlerine katıldım. Sonra işte bir süre orada, ondan sonra S H P'de e, çalıştım. Sonra C H P'de çalıştım. Aşağı yukarı Sosyal Demokrat Partilerde on beş on beşe yakın e, kurultay delegeliği yaptım ben. E, biliyorsun Sosyal Demokrat Partiler her sene kurultay yaparlardı. Olağan veya olağanüstü alışkanlıklarıydı. Ben de hep kurultay delegesiydim İstanbul'dan. Ee, bir ara milletvekilliği ön seçimlerine katılmayı düşündüm. Deniz Bay zamanında. Son anda vazgeçtim. Ee, şey anlatır, hatıralarını yazdığı kitapta. Ee, şimdi parti kurdu ya, eski Şişli Belediye Başkanı arkadaşım şey Mustafa Sarıgül.
Mustafa Sarıgül.
O kitabında anlatır. Ethem Sancak çekilmeseydi benim siyasette şansım olmazdı der. Ben çekilince o seçildi zaten. Yani e, Sosyal Demokrat Partilerde politika yapmaya çalışıyordum amatörce. Yani ben e, toplumun siyasal e, siyaset siyaset ile ilgilenen bir e, geçmişe sahibim. Siyasette çok kutsal bir görev. E, bir ülkeye e, hizmet etmek istiyorsan siyaset yapacaksın. Çünkü siyaset kamuya adanmış bir görev. Ve siyasetçiler çok saygındır. Ee, eli öpülecek insanlardır siyasetçiler. Çünkü kişisel hırslarından vazgeçiyorsun ve topluma kendini adıyorsun. Ee, dolayısıyla siyaset benim için kutsal bir işti. Ben de kıyısından köşesinden eski bir entelektüel e, solcu genç olarak ilgileniyordum. Ee, sonra e, seksen darbesiyle beraber e, işsiz kaldım. Tabii ben e, sosyalist bir kimlik edindiğim için üniversite yıllarında, babamlar da Siirt'te peygamber soyu diye bilinen muhafazakar bir aileydi. Babamla ilişkilerimiz koptu. sekiz yıl biz görüşmedik babamla. E, siyaset yolu da tıkanınca bir işe gireyim istedim. E, gençlik yıllarından tanıdığım hemşerim, arkadaşım vardı rahmetli e, Eczacı Nuri. E, küçük bir eczacı deposu kurmuştu. Onun, ona katıldım işte. Genel müdür oldum. Sonra orayı büyüttük. E, sonra onunla o belli bir büyüklüğe gelince ben daha cesurlar, cesur adımlar atarım ve uluslararası marka yapalım dedim. O da dar bakıyordu. Dedi ki ya benim on milyon dolarım var, beni ömür boyu geçindirir. Sen maceracı bir adamsın. Ben büyütmek istemiyorum dedi. Onun üzerine ayrıldık ondan. Ben hedefi kurdum. Karagümrük'te küçük bir iş yeri olarak başladık.
Hedefi sattınız İngilizlere değil mi?
Evet.
Kaç yıl sonra?
Hedef büyüdü tabii. Hedef doksan altılarda kuruldu.
doksan dörtte kuruldu pardon. Ee, o zaman da söylüyordum, e, yeni bir anlayış getirdim ben. İlaca zam geliyordu o zaman, depocular etiketleyip para kazanıyorlardı. Ben bunun bir haksızlık olduğunu, o nemanın esasında eczacıların olması gerektiğini düşündüm. Çünkü bizim görevimiz aracılık yapmak, üreticiden parakendeye yani eczacıya ulaştırmaktı. Ben etiket yapmayı yasakladım kendi depomda. Zam ne kadar gelirse gelsin, rafta ne fiyatsa etiket yapmadan, sürsaj deniyordu ona. Hmm. Satmaya başladım. Bu eczacıların çok büyük ilgisini çekti. Bir anda cirom sekize katlandı. Mesela Çillerin bir krizi vardı yarattığı meşhur büyük kriz. O krizde ilaca peş peşe bir yıl içinde yüzde yüz yirmi zam geldi ve ben etiket yapmadan hepsini eczacılara aktardım. Eczacılar arasında hedef bir efsane oldu. Hızla büyüdük. En uzak eczaneye iki saat mesafede olacağım diyordum ben. yüz şube örgütledim ülkede.
Sonra peki nasıl İngilizlere nasıl sattınız bunu? Önce bir ortak oldular.
İşte on bir bin kişiye çıkardım. Sonra uluslararasılaşmak gerektiğini düşündüm. Uluslararası bir ortak arayışına girdim. Daha dünya çapında yapmak için. Çünkü Mısır'da en büyük ecza deposu benimdi. Ortak olmuştum. Cezayir'de benimdi. Rusya'da bir depo satın almıştım. Fas'ta ortaklığım vardı. Romanya'da ortaklık arayışlarım vardı. E işte ortak ararken e, şeyler karşıma, İtalyan kökenli Boots'un patronu olan bir iş adamı çıktı karşıma. Onunla anlaştık.
Hiç siyasi iktidarlardan yardım aldınız mı?
Hayır, gerek, gereken bir şey yoktu ki. Devletle bir işimiz yoktu biz.
Kaça sattınız?
İlaç üreticilerinden alıyordum, eczacılara aktarıyordum. Ben o zamanki şirket değeri iki milyar dolar, dolar hesaplandı. İlk önce yüzde ellisini sattım. Bir süre yürüttük. Sonra ülkenin ihtiyaçları baş gösterince ve felsefede biraderlerle, amca çocuklarıyla ayrışınca e, Tayyip Bey'le de tanışmıştım iki bin yıllarında.
O zaman bu arada iki milyar dolar iyi para değil mi? Bayağı yani.
Yani o zaman düşün e, Kuzey Irak'taki şey e, Körfez Hareketi'ne katılalım diye Amerika'nın bize önerdiği üç milyar dolar kredi, bir milyar dolar hibeydi. Düşün.
İyi bey de evet.
bir milyar dolar hibe. Ben iki milyar dolara şirket sattım yani.